Karşı karşıya şimdi Mama hareketlendi. Ceza sahası gol pozisyonu, kaleci Cihan. Geçit vermiyor. Son anda müdahaleyi yaptı Cihan. Ali şansını denedi. Ali! Son anda Ali! Tarkan. Diouf Erdi ikilisi. Top Mama'da kaldı. Zor da olsa topun kontrolünü sağladı Mama. Uzaktan o da şansını denedi. Son anda müdahale Cihan'dan. Kafa vuruşu kaleciden döndü, ikinci hamle. Yine Cihan'da kaldı top. Mame Diouf'la yaklaştı gole Göztepe. O gün orta geldi, Diouf! Direkten döndü top. Mame Diouf sektirerek kaleye doğru yolladı topu. Üst direkten geri geldi. Şimdi ceza sahası yine. Mama verdi pasını, Tiani çevirdi ortaya. Mama savunmada Rotman. Bir büyük tehlike daha yaşıyor Sakaryaspor kalesi. Üst üste pozisyonlar Göztepe'den. Cihan uzun oynamak zorunda kaldı. Hata geldi savunmada. Şimdi topu aldı Dino Ndlovu. Sakaryaspor gole yakın, top ağlarda. Sakaryaspor golü buluyor. Dino Ndlovu. 1-0 öne geçiyor Sakaryaspor. Pozisyonu buldu, golü attı Dino Ndlovu. Yeni transferlerden biri Sakaryaspor'da. 1-0 öne geçiriyor Sakaryaspor'u. Raşat Muhammed, hata geldi. İkinci gol fırsatı. Kalecinin müdahalesi var. Top dışarıda. Tarkan'ın pası. Uğur baktı içeriye. Uğur'un ortası tehlikeli. Arka direkte Kvasina dokunamadı topa. Miçengalina, Ali Dere çevirdi ortaya. Atınç vurmadı, ardından bir dokunuş Kvasina'dan dışarıya gitti top.
İyi bir pas geldi Michi Engalina'ya. Engalina ceza sahasına girdi. Şut pozisyonu arıyor. Vurdu. Cihan'ın müdahalesi, korner. Mikail, Raşat Muhammed. Tarkan indirdi. Şimdi Yalçın. Yerde kaldı, faul. Ve direkt kırmızı kart Raşat Muhammed'e. Ve son düdük geldi değerli izleyiciler. 3 puan ligin ilk haftasında Sakaryaspor'un. Göztepe'yi Akhisar'da 1-0 mağlup ediyor Sakaryaspor.